Siz takılın ya, ben bir telefon bekliyorum. Hah. Nedir Çağla?
Murat Bey, e, İ K'dan Cenk Akkuyu'nun telefonuna ulaşıp...
Ya uzatma. Neredeymiş?
E, Fenerbahçe'de. E, sahilde bir basketbol sahası varmış. Orada arkadaşlarıyla.
Arabanın anahtarını versene Kerem.
Vereyim de. Ne oldu tertip, bir durum mu var?
Ver ver.
Hop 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 birader nereye ya?
Kişisel bir konu, tamam mı? Siz dışında kalın.
Gel yakalayalım şunu.
Delirdi resmen ya. Ya ne olduğunu anlatacak mısın artık?
Yalnız hız sınırını aşmak üzeresin bilgine.
Başlarım şimdi.
Ya abicim bak niye bu kadar sinirlendiğimi söyler misin?
Öfkeyle kalkan zararla oturur. Yapma bak.
Zararla oturacak tek bir kişi var, o da Cenk.
Bir dakika şimdi hangi Cenk?
Ya şu Didem'in doğum gününde Hayat'ın etrafında dolaşan bir eleman vardı ya.
Sen o meseleyi biliyor musun?
Hangi mesele biliyor muyum?
Ya Hayat anlatmamı istemedi ama madem olay buraya kadar geldi anlatayım. Çocuk taciz etmiş kızı. Ya öpmeye falan kalkmış.
Ne?
Ya biz de o gece zaten o yüzden erken döndük. Hayatta bütün gece ağladı. Kimsenin tadı kaçmasın diye de tabii söylememi istemedi.
Cenk! Hop ne olur? Hop hop yavaş gel. Amacın ne senin ha? Niye verdin o fotoğrafları basına? Kimsin sen? Ya bırakın beni. Bırakın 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 da dökeyim işte. Gel gel.
Şşş, ağır ol.
Olmazsak ne olur la?
Ya beyler tamam sakin.
Sen kimsin ha? Kimsin benim asistanıma sarkıyorsun?
O da sallamasaymış o zaman. Hem yollu bir için bu kadar üzülmene değer mi?
Revani canavarı ya.
Kızım var ya nasıl iyi geldi anlatamam.
Kerem sorunsalı da çözüldüğüne göre
Artık rahatız demektir.
hmm, geriye sadece benim kırık kalbim kalıyor.
Yapıştırırız geçer.
Ay ne vardı yani her şey ilk günlerdeki gibi güzel olsaydı. İşim olmuş. İlk maaşımı almışım. Annem babamı bir şekilde idare ediyorum. İş miydi bu yaptığın Murat ha? İş miydi? Ne vardı o hatuna geri dönecek? Kızlar söyler misiniz bana ne vardı?
Erkek milleti işte. Sorgulama. Sen dua et. Seninle bir şey yaşamadan döndü hatuna. Siz beraberken de yapabilirdi.
Yapmazdı.
Neden Pollyanna?
Çünkü canım Hayat onda kaldığı akşam o uyurken üstünü örtmüş. Hem ayrıca ben o Didem denen kadınla aralarında bir şey olduğuna da hala inanmıyorum.
Ay bu kızın iyimserliği beni öldürecek.
Bence sen de biraz kendini kandırıyorsun kuzum. Misal. Şimdi şu kapı açılsa, Murat içeri girse ne yaparsın?
Şimdi kapı açılsa, içeri Murat girse.
Hemşire var mı? Sizin ne işiniz var burada?
Asıl sizin ne işiniz var? Bu hal ne?
Tamam bırakın şimdi soru sormayı. Ne oldu? Neyiniz var?
Ya benim pek <laughs> bir şeyim yok da. Diğerleri fena.
Diğerleri?
Daha hasta mı var?
Ben şimdi anlamadım. Yani karşıdakileri perişan ettik diyorsunuz ama sizin de durumunuz pek iç açıcı görünmüyor.
Aslı'ydı değil mi? Şimdi şöyle ki Aslı'cığım, ya biz bu halde iyi olduğumuza göre yani karşı tarafı sen düşün istersen.
Oo, fenaymış.
İpek. Ya benim boş bir anıma geldi yoksa yüzüm bu hale gelmezdi.
Ya bir sus, bir sus. Kaldır şu koca kafanı.
İlk günden rezil oldun hatununa.
Ha, hat, hatunla mı dedin sen?
Lafın gelişi söyledim canım. Kaldır kafanı indirme.
Canım acıyor, elimi tutsana, elim acıyor. Oh.
Biraz daha iyi mi?
Elimi boş ver. En azından moralim yerinde.
Dövüştünüz, rahatladınız tabii.
Ondan değil. Adına sevindim şu Cenk karaktersizliği olmadığın için. Bu arada görevinde olanları anlatmamın hesabını daha sonra soracağım sana.
Ben Cenk'i Didem'le fotoğraflarınızı basına verdiği için dövdüğünüzü sanmıştım.
Evet. Evet o da var. O da var evet.
Yani siz şimdi Didem'le yeniden beraber olmadığınızı söylüyorsunuz. Doğru mu anladım?
Söz konusu bile değil. Sen niye sordun bunu?
Hiç. Öylesine. Siz Cenk karaktersiziyle sevgili olmadığıma neden sevindiniz?
Hiç. Öylesine. Elin üşümüştür. Ben devam edeyim istiyorsan.
Elim sizin elinizin üstündeyken üşümez. Rahat olun.